Sevgili dostlar, kısa sorular ve kısa cevaplara devam ediyoruz. İslam hayatın korunması için ne gibi kurallar koymuştur? Cevabımızda şunları ifade ediyoruz. Diyoruz ki İslam dini hayatı muhafazaya çok büyük bir önem vermiştir. Adam öldürmeyi büyük günahlardan sayar ve bir insanı öldürmeyi bütün insanlığı öldürmek gibi büyük bir cinayet kabul eder. Maide suresi otuz ikinci ayette şöyle denir. Kim haksız yere bir cana kıyarsa bütün insanları öldürmüş gibi olur. Kim de bir canı kurtarırsa bütün insanları kurtarmış gibi olur. Evet, Allah'ın kudreti için bir insanın yaratılmasıyla bütün insanların yaratılması arasında fark olmadığı gibi onun sonsuz adaleti karşısında da bir insanın hukuku bütün insanların hukuku gibi önemlidir. Aralarında fark yoktur. Kur'an-ı Kerim hayata kast edenleri dünyada ölüm cezasına çarptırdığı gibi ahirette de cehennem azabına mahkum etmiştir. Hayatı veren Allah olduğu gibi alacak olan da yine Allah'tır. İnsanın kanı ve canı Allah katında çok önemlidir. Nitekim ahirette ilk görülecek olan davalar da kan davalarıdır. Hayatın muhafazasında Müslümanlık değil, insanlık şarttır. İslam'da değil insanları, zararsız hayvanları bile gereksiz yere öldürmek yasaklanmış, hayvan hayatı bile muhafaza altına alınmıştır. Çünkü İslam merhamet ve adaleti tesis eder. Hayırlı günler.